Selamlar evlat. 2023 MSÜ sorusunun ikizini parçalayacağız. Bize %75 verimle gerçekleşen bir tepkimeden elde edilen demir miktarı verilmiş. Başlangıçta tepkimeye giren demir 3 oksit bileşiğinin kütlesi soruluyor. Kuzum, tepkime %75 demek %100 alsaydım bu adamı başlangıçta 4N alacak, 4N harcayacaktım. %75 diyorsa eğer bu ne demektir? 4N alacağım, 3N'ini harcayacağım. N molü tepkimeye girmeyecek. Başlangıç gramım o zaman 4N yani mol M bölü MA kaç mol ağırlığı 160. Cevabım 4N çarpı 160 eşittir M gelecek. Peki N ne? N'i nasıl bulacağım? Elde ettiğim demire odaklanacağım. Kuzum, bunun katsayısı 1, bunun katsayısı ürünün demirin kaç? 2. Ben bundan 4N alıp 3N harcadım verime göre. 1'e 2 oranından 6N elde ederim. 6N'im yani molüm M bölü MA ise getirip yerine yazarsam 6N eşittir 33,6 bölü mol ağırlığı demirin 56. Buradan 6N eşittir 0,6'dan N eşittir ne gelecektir? 0,1 gelecektir. Burası ne yapar? 4 çarpı 160 640 yapar evlat. N'le de çarparsam M'im ne gelecek? 64 gelecektir. Kimyayı parçalamaya devam. İşin rast gelsin.